İnsanoğlu tuhaf bir varlık. Kendi yarattığı dünyaya, kelime ve kavramlarla inşa ettiği dünyaya bir süre sonra kendisini mahkum eden bir varlık. İşte bu mahkumiyetin, yani dünyaya bir bütün olarak esir olmaktan kurtulabilmenin yolu metafizik bilmekten geçer. Evrensel düşünebilmek büyük ölçüde metafizik bilmeye bağlıdır. Ama biz maalesef bu noktalarda sıkıntı içerisindeyiz. Dolayısıyla modern insanın gerçekten problemleri var. Bu problemler az buz değil. Antidepresanlar bana göre sorunu çözmüyor, daha da derinleştiriyor. Çünkü orada bir de işin ticari boyutu var. Yani pek çok açıdan e, o zaman işin özüne bizim e, dönmemiz lazım. Nedir? E, bilimde, teknolojide, dinde her şey önce insan içindir. İnsanı aşan hiçbir şey insana fayda sağlamaz. Yani bu noktada bir ilahiyatçı olarak şu cümleyi çok net kuruyorum. Din insan içindir. İnsan din için değil. Şayet siz modern hayatın getirdiği bir yandan sekülerleşmeye karşı çıkarak diğer taraftan insanı tam bir seküler mantıkla dine mahkum ederseniz o zaman o din insanlara mutluluk getirmez. O din insanları mahveder ve din adına siz birbirinizi öldürmeye başlarsınız. İslam coğrafyasındaki yaşanan açmaz bu değil mi?